Hangi peygamberlerimize suhuf gönderilmiştir?
Bilmiyorum. Şu, şuuf.
Evet.
Ben bilmiyorum.
Hazreti Adem e, peygamberimize on sayfaya gönderilmiştir.
Doğru.
Şit peygamberimiz var elli sayfa.
Doğrudur.
Evet.
Evet. Ama o, o şuhut ismini ben hiç duymadım yani.
Suhuf.
Şu, su, şuf.
Kitap olarak
Tamam, e, onu bilemedim yani. Çünkü ya biz biliyoruz da bazı şeyleri de unutuyoruz yani.
yüz sayfa gönderilmiş. yüz sayfaya gönderilen peygamberlerimiz var.
Evet, evet, evet. yirmi, yüz yirmi dört peygambere zaten inmiştir kitap. Büyük kitap da bizim peygambere inmiştir Muhammed Mustafa'ya ama onu bilmiyorum hangi kanalsınız siz?
Halkın Demir.
He, ay siz bu kanallar o kadar
Hazreti Adem peygamberimize on sayfa gönderilmiştir.
doğru.
Şit peygamberimize elli sayfa.
Biz okumuş çocuğu gene ama istimal etmediğin şeyleri unutursun işte.
Hatırlatıyorum ben de size.
İyi.
on sayfa İbrahim peygamberimize.
Ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.